Bir yere mi gidiyoruz biz şimdi?
Seni onlardan korumak için uzağa götüreceğim. Şimdi bir karar vermelisin kızım. Burada abiyle mi kalacaksın yoksa benimle mi geleceksin?
Ne zaman abiyi görsem geçmişte bana yaşattıkları yeniden gözümün önüne geliyor. Pragya ile birlikte abinin de ölmesi lazım.
Sen yoksan da fotoğrafın hep benimle kalacak. Bana seni hatırlatacak her şeyi saklayacağım.
Mumbai'yi terk ediyorlar abi ve dönmeyecekler.
Ne? Olamaz. Tren hareket etmek üzere. Nikita! Ha! Ah! Nikita!
Abi burada.
Ah Kalbim yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal yedide.
Affedersiniz. Onu gördünüz mü acaba?
Hayır.
Bu kızı gördün mü delikanlı? Ha?
Ne? Palgar'a mı geldi?
Evet abla.
Hayır, seninle konuşamam. Anneme seninle onun arasında bir seçim yapmaya söz verdim.
Neredesin Tombiş? Lütfen bir kere olsun seni görmeme izin ver. Çünkü seni asla bırakmayacağım.
Tanrı sizleri korusun.
Onu öldüremeyiz.
Evet.
Ama onu kaçırabiliriz.
Kesinlikle yapabiliriz.
Ne yapacağım ben? Onu nasıl bulacağım?
Kurtarın!
Nikita!
Seni...
Pragya! Pragya! Pragya!
Ah Kalbim yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal yedide.